Evet, sizlere şimdi su firmamdan ürün eklemeyi ve su firmama giriş yapmayı göstereceğim. Arama motorumuzun arama kısmına app nokta sufirmam nokta com yazarak siteye giriş yapabilirsiniz. Daha sonra burada telefon veya e-posta adresi ve şifrenizi istiyor sizden. Telefon numarasıyla ve şifreyle giriş yapabiliyoruz. Hemen şöyle ben girişimi yapıyorum. Size vermiş olduğumuz bilgilerle. Daha sonra böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Şimdi ürün ekleme kısmımız için ilk başta bizim kategori ve markaya ihtiyacımız var. Buradan kategorilere tıklıyoruz. Sağ üstte kategori ekle var. Buradan kategori adını ben su yapıyorum. Kategori açıklamasına da su yazabiliriz. Kaydet diyoruz. Ürün başarıyla kaydedildi. Daha sonra bir de markaya ihtiyacımız. Bizim markalara tıklıyoruz. Sağ üstte marka ekle kısmı var. Marka adına Taşdelen yazabiliriz. Marka açıklamasına da Taşdelen su yazıyorum ben. Daha sonra kaydediyoruz. Buraya farklı markalar da girebilirsiniz. Daha sonra buradan ürün ekle kısmına geliyoruz. Evet, ürün adımız cam damacana olsun. Cam damacana su. Evet, ürün kodumuz şimdi bizim cam damacana ve damacanaya atamış olduğumuz iki tane kod var. Bunlardan birisi iki, diğeri de bir. Cam damacanınki iki, normal damacananın ürün kodu bir. Daha sonra siz bardak su, soda ya da atıyorum pet şişe su gibi satışlarınızda buraya kafanıza göre istediğiniz kodu ekleyebilirsiniz. üç, dört, beş olarak ya da altı, yedi. Ama bizim cam damacana ve normal damacanaya sabit verdiğimiz kodlar var. Şimdi cam damacanaya biz buraya iki olarak giriyoruz. Daha sonra buradan kategori seçiyoruz su olarak. Siz buraya, siz burada soda satmak isterseniz soda diye bir kategori oluşturup buradan sodayı seçmeniz gerekecek. Markayı Taşdelen seçiyoruz. Yani siz hangi markayı satarsanız. Daha sonra buraya ürün fiyatımızı giriyoruz. Ürün açıklaması isteğe bağlı. Ürün resmine bir şey yapmıyorsunuz. Emanet durumunda şimdi damacanalardan emanet verdiğimiz için burada emanet limitini aktif hale getiriyoruz. Ama pet şişe, bardak su gibi satışlarınızda emanet bir şey bırakmadığınız için emanet durumunu aktif etmiyoruz. Daha sonra ürünümüzü kaydediyoruz ve işlem tamam.